Biz ilk defa aşağılandığımızda, hakarete uğradığımızda sanki ilk defa biz böyle bir şey yaşamışız. Bizden önceki sağ inananlar, müminler, hatta peygamberlere kadar dönün. Böyle hep bütün onurlarıyla, gururlarıyla hiçbir lekeye, hiçbir söze, hiçbir aşağılayıcı yaklaşıma maruz kalmadan yaşamışlar gibi zannediyoruz. Halbuki değil, en aşağılayıcı sözlere, en aşağılayıcı tavırlara, hatta işkencelere uğradılar. Hem de en azimet sahibi olanları. Cenab-ı Hak diyor ki istisnasız وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Hiçbir gönderdiğimiz Resul yok ki onlar onlarla istihza, yani kavimleri onlarla istihza etmiş olmasın. Dolayısıyla karşı tarafın tavrı neredeyse fikstir. Hakka davet eden başta Allah'ın elçilerine karşı tavırları neredeyse fix. Yani hep aynı tavrı veriyorlar. Cenab-ı Hak asırlar öncesinden benzer bir sözü söyleyenleri asırlar sonrakilerle benzetti. Dedi ki teşabehat kulubuhum. Bunlar aynı sözleri söylüyorlar. وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ. Bu Kureyşli, bunların da ilimleri, bilgileri yok. Aynı şeyleri söylüyorlar. Neden? Çünkü yaklaşımları aynı. Teşabehat kulubuhum. Kalpleri benzeşti. Kalpleri aynı karar, aynı yaklaşım, aynı tercih üzere olunca benzer sözler dudaklarından döküldü. Dolayısıyla benzer aşağılamalara ta Hazreti Nuh'tan son Resul'e, son Nebi'ye, Hazreti Peygamber'e kadar sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberler uğramışken Allah'ın yoluna çağrıda, davette insanları hakka çağırırken daha ilk adımda benzer bir şeyi yaşamaya o denli hazır olmalıyız ki bu geçmişin bu kadar müktesebatını, yani bu kadar geçmişten aldığımız tecrübeyi kendi uygulamamızda değerlendirebilelim. Yoksa o esnada o aşağılamanın verdiği, o onurumuza yönelik tahkirin oluşturduğu tazik bizi muazzam bir biçimde reaksiyona, tepki vermeye, sertçe tepki vermeye yöneltebilir. Ama geçmişi iyi okursak tam da böyle olmalıydı deriz. Şimdi de aşağılıyorlar, olması gereken budur. Şayet aşağılamıyorlarsa, yani hakka çağırdığımız halde bildiğimiz, yani fasıklıklarını bildiğimiz, kafirler, kafirliklerini bildiğimiz kimseler, hakka çağırdığımız halde hakka yanaşmamalarına rağmen bizleri övüyor, yüceltiyor, iyi, hoş, güzel sözler söylüyor ise, söylüyorlar ise o zaman bu işte bir sıkıntı var diye kendimizden ve yaklaşımımızdan, neye çağırdığımızdan şüphe etmekte fayda var. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin anlattığına göre iman edenler hariç, yani olumlu tepki verenler hariç, olumsuz tepki verenlerin tamamı benzer bir yaklaşımda olmuş. Aşağılamışlar, hafife almışlar, istihza etmişler. Şayet ellerinde güç, kuvvet var ise gerekirse tartaklamışlar, zulüm yapmışlar, işkence yapmışlar. Bu tarih kurulalı beri, işte tarihin başında Hazreti Nuh Aleyhisselam var, hiç değişmemiş. Dolayısıyla Hakk'a çağırıyorum diyerekten kafirlerin takdirini toplayanlar, bunca reytinge mazhar olanların durumu tekrardan gözden geçirmeye iyi bir sebepleri var. Bunu en azından iyi bir sebep olarak değerlendirmeli. Çünkü küffarın övgüsü, Cenab-ı Hakk'a düşmanlıklarından emin olduklarımızın övgüsü olsa olsa bizdeki halelin, bizdeki boşluğun, bizdeki sıkıntının kanıtı olabilir. وَهَذَا مِنْ نُصْحِهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ وَشَفْقَتِهِ عَلَيْهِمْ. Dolayısıyla Allah'a düşmanlıklarından emin olduklarımızın tutum ve davranışları, yaklaşımları, tercihleri, hatta onların düşmanlıkları vesaire müminler için önemli bir düzeyde yol göstericidir. Dolayısıyla fitnenin özellikle baş gösterdiği zamanlarda İmam Şafii'nin İmam Şafii'den rivayet edilen Allah'a, Allah'ın düşmanlarının oklarına dikkat kesilip onların kime işaret ettiğini iyi bellemek ve tayin etmek, hakkın orada olduğunu düşünmek iyi bir vesiledir, iyi bir sebeptir. Çünkü kafirler gayızlarını ve öfkelerini, Allah'a karşı düşmanlıklarını tarih kurulalı beri hiçbir zaman kendilerini zapt ederek kontrol edemediler. Bunu çıplak bir şekilde dışa vuruyorlar. Şu halde onların bu yaklaşımlarını mümin, hakiki müminleri tespit edebilmek, hakiki müminlerle doğru düzgün dostluklar kurabilmek, onlardan yana taraf olabilmek bakımından özellikle günümüz dünyasında ve global manada. Çünkü yerel planda işler karışabiliyor. Yerel planda mevziler karışabiliyor, karıştırılabiliyor.
Özellikle medya araçlarıyla insanlar ve pozisyonlar, mevziler farklı gösterilebiliyor. Ama global manada, yani küresel planda baktığınız zaman Allah'ın düşmanlığı, Allah'a düşmanlıklarından emin olduklarımızın kime düşman oldukları, kimi bitirmeye çalıştıkları, kimi özellikle ve kimleri ortadan kaldırmaya dönük bütün eforlarını, gece gündüz planlarını kurduklarından yola çıkarak Allah Azze ve Celle'nin gerçek salih, iyi kullarını teşhis ve tespit etmekte yarar var.